Sevdiğim, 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 sevdiğim. Unuttum demişsin. Kalbimde yeri yok demişsin. Maziyi de hep silmişsin. İnsan bir anda değişmez sevdiğim. Eller elimde, gözler gözümde. Hala derin durur ismin yüreğimde. Ben onu silmişim, unutmuşum demişsin sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim. Zalim, nankör, hain sevdiğim. Bedel bedelini çok ödedi bu beden. Beden bedelini çok ödedi bu beden. Uykusuz geçen gecelerim, viran olan yıllarım, boşa giden gençliğim, sevdiğim, zalim, nankör, hain sevdiğim. Yüreğimde açtın kapanmaz. Bu gönülden açtın kapanılmaz sevda yarası. Hekim hekim gezdim, yoktur çaresi, yoktur çaresi. Sevda dediler iflah etmez, öldürür, öldürür sevdiğim, öldürür beni sevdiğim. Sevin düğün bayram eyle gayri. Bittim, öldüm sevdiğim, öldüm sevdiğim. Sevin kınalar yakın, düğün bayram eyle. Senin eserin bitirdin beni. Öldüm, öldüm sevdiğim. Yolunda uğrunda bittim, yandım, kül oldum sevdiğim.
Ağzına.